Aa! Aa! Bihter.
Dün gece sana bir an önce gelmek istedim. Söylemek istediklerimi bir an önce söylemek istiyordum.
Çok korktum. Sana bir şey olsa ben yaşayamazdım Bihter.
Teslim olduğun adama bak. Ona karşı koyamayacak kadar güçsüz müsün sen?
Bilmesi lazım. Onunla olamam artık.
Adnan öğrenince ne olacak? Buyur güle güle git, hayatını yaşa mı diyecek sana?
Bihter ne oldu?
Çekin ellerinizi üstümden, çekin.
Heyecan her yaşta güzel bir şeydir. Ama her durumda sonu güzel bitmez.
Kalamam ben bu evde. Ben buraya ait değilim. Ben... Ben sana aitim Behlül.
Bu evlilik büyük bir hataydı.
Senden beklediğim tek kelimelik bir cevap. Benimle devam etmeye var mısın yok musun söyle.
Halid Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eserinden Aşk-ı Memnu. Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.